Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Anormal Games seri bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Galacticraft geri döndü. Çok izleyici almamıştık başta, o yüzden ben de kesmiştim. Yani ne çekmemin anlamı var diye on kişi on beş kişi falan izliyordu. Bir baktım sonra hayvan gibi artmış. İyi, ben de çekeyim dedim. Yani evet, tekrardan başlayacağız ama çünkü bayağı oldu, Minecraft milyon, yüzlerce milyonlarca kez silindi, tekrar yüklen falan filan falan. Ve evet, başlıyoruz. Eee... Ee, eğer hani severseniz falan ileriki bölümlerde de söyleyin nasıl yüklendiğini falan, ben gösteririm size. Evet, yeni dünya kuralım artık. Ee, Galacticraft ee, serisi olsun adı. Survival, e, default allow'ları on yapacağım. Hmm, belki atıyorum ayda mahsur kalırsak çünkü tüm seri biter mesela. Geri dönemeyiz. O yüzden onları açık bırakıyorum. Ee, buraya da e, ben test amaçlı bir dünya açtığımda Galacticraft iki yazmıştım. Çok da güzel, bildiğin Houston gibi bir yerde doğmuştum. Coinler falan filan her, her şey var. Ee, wikisine de baktım. Hani e, şey gibi olmayacak. E, biliyorum yani ne yapacak, ne yapacağımı. Evet, göreceğiz. Uf. Evet. Ve doğduk. Hop. Space Race Manager. Ben bunu sonra yaparım, videoda yapmayayım. Zaman alır çünkü. İşte bayrak çizeceğim falan. Bir incelemiştim de bayağı uzun sürebilir. Büyük ihtimalle NASA yaparım. Oo. Kendine gel. Video settings. Tamam. Evet, ağaç kazarak başlayalım işimize. Oo. Bu arada N A I de yüklü. Böylece nasıl yapıldığını görebileceğiz. Ve sen niye frame droplar yaşıyorsun bilgisayar? Neden? Dıdın. Çok şüpheli bir delik. Ee, işte burada aynı zamanda da şey var. Hop, bismillah, ne oluyor? Ha, bu arada bir şeye bakacağım arkadaşlar. Cheat modda mı? Hayır değil. Bakabiliyoruz yapımına. İyi, güzel. Hemen şöyle. Bu arada yer altına yapmayı düşünüyorum ev bu sefer. Yer üstünden kıyasla. Daha hoş olur. Ne bileyim, roket fırlatacağım zaman e, açılır falan yukarısı. Öyle bir güzel şeyler yapmayı düşünüyorum açıkçası. Ee, denizin yanında olmamız da çok iyi oldu. Gayet düzlük bir alan ki hani e, roket için gayet iyi olacak. Ee, benim şu an tek korkum yakıt bulmak. Evet. Ee, videolar yirmi dak-, yirmişer dakika olacak. iki üç günde bir gelecek. Ee, yakına dershanem başlayacak, o yüzden biraz daha uzayabilir. Aynen. Ee, oyunun sesi fazla sanki size. Yok, iyi.
Şimdi şunu bir koyalım. Balta yapacağım. Çok sinir oldum. Okey. Ee, açıkçası bayağı uzun bir seri olacak. Bir de e, sezonlar halinde yapmayı düşünüyorum. Ee, büyük ihtimalle dört beş sezon olacak bu. Çünkü işte update geldiğinde yeni gezegenler ekleyeceklerini açıkladılar. Birinci sezon Ay'a gidip gelme, ikinci sezon Mars, üçüncü sezon ve kalanı artık bakacağız. Birinci sezon bayağı uzun olacak. İki o kadar uzun olmayabilir. Eğer çok kısa olursa duruma göre Mars'ı da ikinci sezonda dahil edebiliriz, bilmiyorum. Çünkü e, gitmek için rock, e, tier iki ya tier diye roketler var. E, sadece şu anda biz birincisine sahibiz. Ay'a gidip Ay'daki dungeonlardan tier iki roketini bulup yapacağız. Ama tabii biraz işte dolaşmamız gerekiyor. Eğer dibinde bulursak hem çok şanslıyız hem çok şanssızız. Şanslı olmamızın sebebi bulunması zor bir şey. Ee, Stronghold'ların Ay'daki versiyonu gibi düşünün. Ee, ikincisi ise e, kötü, yok aslında iyi tarafı hemen dibinde bulmuş olmamız. Kötü tarafı da şey. Ee, bu aa at güzel. Bir dakika, koyunlar da var, yaşadık. Ama bunların öldürmemem lazım. <laughs> Çünkü gerekiyor. Bakalım başka koyun var mı? Var. İyi. Üçünü öldüreceğim. Her neyse. Ee, kötü tarafı ise hemen bulduğumuz için kolayca şey yapabiliriz bu yüzden. Yani. Bu arada e, keep inventory true yapmak istiyorum. Inventory true. Çünkü hani e, ne bileyim aksilik çıkar ölürsem hiç çekemem açıkçası. Hah, haritamızı açtık. N I E'miz de var. Süper. Ah, Rei's Minimap'in yapımcısı. Ah, neden bıraktın Rei's Minimap'i? En sevdiğim oydu. Okey, şimdi bir kürek yapacağım. Çünkü yer altına yapacağız. Ee, çok şöyle biraz alanı açalım. Çok bağırıyor ya. Yok. Ha, yok. İyidir inşallah. Yine de ben biraz daha kısacağım sesini. Şöyle on beş. Uf, çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Ee, benim gibi e, şeyseniz sevineceksiniz yani. Ee, nasıl diyeyim? Ben mesela hani modlu Minecraft oynayanların modları bilmesini isterim hani. Ee, bilmeden yapmaya çalışınca sinir olurum çünkü çok uzar ve hiçbir şey anlamaz falan. Eğer öyleyseniz ya benim gibi düşünüyorsanız şanslısınız çünkü modu biliyorum. Wikisinden bayağı uzunca okudum. Yani bakalım. Şuraya girişimizi yapalım. Hop.
Açıkçası inip çıkarken zorluk yaşamak istemiyorum. Şuraya da bir e, şey yapalım da waypoint koyalım da. Nasıldı ya? Üf, bu haritayı da hiç bilmiyorum. Ha. E, marker name ev group tamamdır. Burada artık haritayı açtığımızda ev diye gözüküyor. Okey, güzel. Ee, şu haritada gördüğünüz yeşil tarafta kuzeyi gösteriyor. Hani e, bir yere gitmen gerekiyor falan diye düşünmeyin. Evet. Bir taşa gelsek de taş kal e, kürek yapsam. Al işte. Güneş de nerede? İyi tepede ama bir koyun öldüreyim ya. Şimdi koyuncular, <sighs> koyuncuklar ölün. Üzgünüm. Özür dilerim. Koyunların olması açıkçası büyük bir şans. Benim açımdan. Evet. Ah. Oyunda ara sıra frame droplar oluyor. Sinir oluyorum. Okey. üç tane. Geri kalanları da saklayacağım. Hop. Hop. Kendine gel oyun. Okey. Şimdi. Ee, bir tane kazma yapalım. Hop. İşte şimdiden bir yatak yapalım da ona odun kalsın. Ee, yoksa aksiyonlu anlar yaşamak istemiyorum gece. Okey. Ha. Şuradan. Hı. Bir tane yeter. Kürek yapacağım çünkü. Bu karşıda ne güzelmiş. Şelale falan. Şimdi küreğimiz de hazır. Evet. Biraz daha altı yapacağım. Sonra bırakacağım artık. Bir, iki, üç. Neyse. Biraz kaynaklarımı harcamayalım. Kaynaklarımızı. Çok şey olmasın.
Evet. Gayet güzel. Ee, o kat yeter artık. Ya da aynen yeter. Okey. İlk defa yer altına yapıyorum bir serimde, hatta oynadığımda. Çünkü e, ilk başladığımda ben ağaç üstüne yapmışlığım oldu jungle'da. Bir de hani hiç böyle altı yapmamışım, o yüzden değişik olacak. Güzel olacak. Hmm. Şimdi o zaman çatı aynen böyle. Bir dakika ya, bazı şeyleri kısacağım. Çünkü düşüp duruyor, frame drop oluyor, sinir ediyor beni. Hatta direkt şunu off yapalım ya, gereksiz bir şey. Sen de kapat, sen niye açıksın? Ee, hop. Video settings. Ha şey aradım da kaldırmışlar. Ee, eskiden şey... Hah be, daha güzel oldu. Bir dakika. Bir de acaba şu şey okuyamadım. Anladınız, şundan mı kaynaklanıyor acaba? Galiba. Oo, doksana çıktı. Aynen, ondan kaynaklanıyormuş. Bütün oyunlarda da zaten hep onun yüzünden olur. Ee, okey. Burası bizim, hatta dur tabelada yapacağım. Hoş olur. Okey. Ee, burası ne olsun? Anormal Gamers ee, fır, yo. Ee, Roket Bilimi Merkezi Nüfus, hadi be. Nüfus bin. Yani galiba bin. Hani yuvarlayarak söylüyorum. Abonelerimi, abonelerimle birlikte. Evet. Nüfus bin kişi. Aynen. <laughs> Hoş oldu. Bu arada e, tekrar hepinize çok teşekkür ederim bin abone için. E, en son şöyle bir şey oldu. dokuz yüz doksan dörtte hatırlarsanız. dokuz yüz doksan, dokuz yüz seksen düştü. Şimdi dokuz yüz doksan yedi dedim baktığımda. Onu yuvarlarsak bin. E, herkese çok teşekkür ediyorum. bin kişilik bir aile olduk. İnşallah daha da devam ederiz hani. Ee, bu arada şunu söyleyeyim. Hiçbir şekilde işte ne bileyim ünlü olma ça-, amaçlarında değilim. Eğlencesine yapıyorum ben bu işi.
Hani milleti eğlendirmek, işte ne bileyim güldürmek, eğlendirmek, bilgi vermek amaçlı çekiyorum yani, şey bir amacım yok. Ünlü olmak zorundayım Aa, gibi bir amacım yok. Ve gece mi oluyor? Aynen. Şimdi yatağımızı şimdilik bir şuraya koyup uyuyalım da. Keşke kamera sistemi gibi şeyler de olsaydı. Ne bileyim böyle dışarı falan bakardım. Acaba aya at götürebilir miyiz? Okey, artık uyuyabilir sanırım. What? Gece ol. Bana göre gece belki, ne biliyorsun? Allah'ım ya. Uhu. Oo, what? O şekilsin, mağaralar falan akıyor. <laughs> İyi ya, mağaraları da <laughs> görmüş olduk. Ee, enayi acaba cheat modda mı? T N T'ye bakalım. Ha, iyi, hayır. Bilgi modunda. Galiba buna bakmıştım. Ne kadar unutkanım. Okey, evi genişletmeye devam. Uf. Ha bu arada şöyle, şimdi şöyle düşündüm. Birinci sezonu Ay Dungeon'ını bulup, Ay'daki Dungeon'ı bulup eee Tier iki e, roketini bulduğumuzda bitireceğim. Hani. Yo, bulup dünyaya döndüğümüzde. Of, şu kazma da kırılsa da taş yapsam ya. Malzemeleri boş harcamasın diye girdiğim dertlere bak. Ee, bir de bakayım kaç dakika olmuş video. İyi. Az kalmış ama. Biliyorum biraz sıkıcı oldu. Ee, evle falan geçti. Ama hani e, biliyorsunuz Minecraft'ın başındakiler. Ben de çok eğlendiğimi söyleyemem bu başlardan. Şimdi. Ha iyi, bir tane stick kalmış. Onu da kılıç yapalım kendimize. Aynen. Şöyle bir de envanteri düzenleyelim ya. Hop. Oh be, şöyle hızlı hızlı. Bir yerlerden de şöyle bir kol bulmalıyım ya. Torch lazım. Bir tane mağara gibi bir şey görmüştüm sanki şuralarda. Kömür de görmüştüm. Sanki yanlış hatırlıyor muyorsam. Bu değil, bu göl.
Ha, aha tin. İyi güzel. Aa, doğru hatırlıyormuşum. Biraz gezmiştim de çevreyi. Oradan. Ha, İnşallah kömür şey sıkıntısı yaşamayız çünkü acayip lazım bize şu anda kömür. İlk başta çünkü e, solar panel yapmaya yetecek şeyimiz yok. Yani coal generator'la falan e, idare edeceğiz. Yani yandık kısaca. Evet. Bakayım. Ya on beş olmuş. yirmi beşinci dakikada artık kapatırım videoyu. Şş, biraz şuna da gıcık oluyorum ha. Light. Oo, ne yaptım? Oo, hu hu. Oy, ne yaptım ben öyle? Torch yapıyordum. Cobblestone'la. Cobblestone torch. Um, evet. Biraz da şöyle genişletelim. Şimdilik yeter. Daha sonradan bunu gel geliş konuşamıyorum. Ee, geliştireceğim. Dışarısı mı bura? Uu. Dışarıda gravel'ın işi ne? Her neyse. Şöyle burayı da yaptık mı? Aynen. Base'imiz hazır. Base ne ya? Üst, Türkçemize sahip çıkalım. Üstümüz hazır. Minecraft sus. Ha, neden böyle şey yapıyor? İnsanları tırsıyor. Bir de dünyada tek başınasın. Ee, dur torch'u şuraya koyalım. Su sesi geliyor yakınlardan. Ha, şuranın sesi haritada görüyorsunuz. Orayı delmek istemem açıkçası. Ben oyun sesi biraz daha kısayım ya. Size şey gelmesin. Bu ne acaba? Türkçesin... Uf, İngilizcem de yakıyor. Merak ettim. Neyse sonra bakarım. Biraz daha kısayım da şöyle. on olsun. Okey.
Aynen. Şurası giriş yeri olduğu için buraları böyle genişlettik. Ee, daha sonra işte burayı tahta yapacağım. Sonra stone'a geçeceğiz. Yok, stone değil, stone slab'lerden yapacağım. Buraları. Baya baya güzel fikirlerim var, planlarım ve tin. Kazabiliyor muyduk? Yok, demir lazım. Tin, tin, kalite, neyse. Tam sustum. Demiyorum bir şey. <laughs> Eski serilerden tin tin kaliteli zeytin. Ah, o reklama ne oldu acaba? <laughs> Ee, ne kadar yükseklikte? Hmm, şimdi böyleysek ha bir de şura. Burayı da yapıp artık bitiriyorum videoyu. Biliyorum sıkıcı oldu ama ya ilk bölümler, ilki üç ya bir beşinci bölüme kadar biraz sıkıcı geçecek ve demir güzel. Ee, çünkü hani bol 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 maden lazım. Copper. Her şey var mı ya? Bereketli yer. Yani o yüzden daha kaçıncı katmandayız? elli yedideyiz ve ne kadar çok şey bulduk. Tabi bayağıdır Minecraft oynamıyorum, o yüzden şaşırmış. Ee, fazla tepki veriyor da olabilirim. Lütfen abi. Seni abi. Ah, ki on birden sonra kırılsan olmuyor muydu? on bir canın daha olsaydı keşke. Şimdi yukarı çıkacağım, yapacağım, kıracağım. Öf, öf. Envanterim de ne kadar düzenli. Okey. Şuraya koyduk. Dakikaya bakalım. Tam yirmi olmuş. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, videoyu beğenip yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, ikinci bölümde görüşmek üzere. Hop, Twitch değil tabii ki de. F beşe basacaktım. No. Ee, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.